Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Mehmet Kaya. TUS'ta ek tercihler başladı. İlk tercihlerle alakalı az çok süreci biliyordunuz ama ek tercihlerle alakalı biraz tecrübesizlik yaşıyor arkadaşlar. O nedenle sizler için ek tercihlere yönelik bölüm bölüm taban puan analizlerini hazırladım. Normal ilk tercihlerde de birçok arkadaşa bireysel tus tercih danışmanlığı bağlamında destekte bulunmuştuk. Yine ek tercihler bağlamında da veya daha sonrasındaki 2023 Mart'ta yönelik de destek isteyen arkadaşlar yine bizimle iletişime geçebilir bireysel tus tercih danışmanlığı kapsamında. Şimdi öncelikli olarak tus ek yerleştirme ile alakalı puanlar düşer mi sorusuna bakacak olursak, birçok arkadaşın kafasında sosyal medyada gördüğüm kadarıyla açılmış kontenjanlara bakarak özellikle dermatolojide 7 kontenjan açılması, plastik cerrahide 4 kontenjan açılması büyük bir fırsatmış gibi bir düşünce oluşturdu. Sanki bu puanlar çok düşecekmiş gibi. Yani zaten yazan yazdı, puanlarda, ek tercihlerdeki puanlarda ciddi düşmeler olur şeklinde beklentileri olan arkadaşlar var. Peki doğrusu nedir? Biz ne bekliyoruz ek tercihlerde puanlarla alakalı olarak? Öncelikli olarak 2022 Mart'taki duruma bakacak olursak bu bize ciddi manada fikir verecektir arkadaşlar. 2022 Mart'ta 678 bölüm toplam 1999 kontenjan açmıştı ek tercihlere yönelik. Tabi bu ek tercihlerle alakalı kontenjanlar da bazı arkadaşların kafasını karıştırıyor. Nedir bu kontenjanlar? Niye açılıyor? Bir, boş kalan kontenjanlar açılıyor arkadaşlar. İkincisi, yerleştirmeden sonra Sağlık Bakanlığı size başvurmanız için, belgelerinizi vermeniz için belli bir süre veriyor. Yine üniversitelerde belli süreler veriyor. Bu süre içinde eğer başvurmazsanız sizin doldurduğunuz kontenjan boşa çıkmış oluyor arkadaşlar. O nedenle de bu kontenjanları da ekleyerek ÖSYM ek kontenjan miktarını belirliyor. 2022 Mart'ta 678 bölümde toplam 1909 kontenjan açılmıştı. Ve baktığımızda acaba bu 678 bölümün taban puanları nasıl değişti? İlk yerleştirmeye göre nasıl bir değişim oldu? Bu 678 bölümün 352'sinde kontenjanlar zaten dolmamıştı ilk yerleştirmede ve ek yerleştirmede de arkadaşlar yine bu 352 bölümün kontenjanları dolmadı. Yani 678'in 352'sinde kontenjanlar ilk yerleştirmede olduğu gibi dolmadı. Bunun dışında geri kalan bölümlerde ise 678 bölümün 208'inde ilk yerleştirmeye göre ek yerleştirmede taban puanlar düştü arkadaşlar.
Ama 678 bölümün 118'inde ilk yerleştirmeye göre ek yerleştirmede taban puanlar yükseldi. Yani şöyle bir algınız olmasın. Ek kontenjanlar buradaki tüm bölümlerin taban puanları zaten düşer şeklinde bir beklentiye girmeyin. Çoğunlukla düştü. Buradaki verilerden de gördüğünüz gibi ama yükselenler de oluyor arkadaşlar. Mart sınavında yarıdan fazlası yine kontenjan dolmadı şeklinde olurken diğer kalan kısmın yaklaşık 3'te 1'i, yani 326 bölümün 3'te 1'inden daha fazlası taban puanı daha yükseldi ilk yerleştirmeye göre. Yani beklentiniz tüm bölümlerde düşecek gibi bir beklenti olmasın. Çoğunlukla düşüyor ama yükselenler de ciddi manada oluyor arkadaşlar. Peki Mart'la Eylül'ü kıyaslayacak olursak ne bekliyoruz? Mart sınavında baktığımızda 17.700 kişi 45 puanı geçmişti arkadaşlar. Yani tercih yapabilecek aday sayısı 17.700'dü. Bunun içinde internler de vardı tabi ama tam olarak sayısını bilmiyoruz internlerin. Bu 17.700 kişiden 10.069'u ilk yerleştirmede yerleşmişti. Ve ilk yerleştirmede yerleşenler daha sonrasında ek yerleştirmede tercih yapamayacağından dolayı bunlar zaten tercih dışı kalmış oldu ek yerleştirme bağlamında. Peki aradaki farkı düşünürsek, yani 17.700'den 10.069'u çıkarırsak ek tercihe kalan aday sayısı, yani ek tercih yapabilecek aday sayısının 7.631 olduğunu görüyoruz. Peki kaç kontenjan açıldı? 1909 kontenjan. Tabii Mart sınavında kontenjan sayısı Eylül'e göre çok daha fazla. Eylül'de 678 kontenjan, Mart'ta bunun 3 katına yakındı arkadaşlar kontenjan sayısı. Çünkü özellikle dahiliye, pediatri, genel cerrahi, kaptama cerrahi gibi kontenjan dolduramayan birçok bölüm vardı ve bu bölümlerde birçok kontenjan boşta kalmıştı. Ama Eylül sınavında özellikle 45'i geçen kişi sayısında artmasıyla beraber kontenjanlar ciddi manada doldu. O nedenle de açılan ek tercih kontenjan sayısında ciddi bir düşüş yaşandı. Yani 7631 kişi ek tercihe kalmıştı 2022 Mart'ta ve kontenjan sayısında 1909 olduğunu düşünürsek, yani tercih edecek adayların yaklaşık %25'i kadar kontenjan vardı. Yani her 4 kişinin birine düşecek kontenjan vardı arkadaşlar 2022 Mart sınavında. Peki Eylül'de durum nedir? 21.000 kişi 45'i geçti. Eylül sınavında 24.000'in üstünde sınava giren kişi oldu. Bunun 21.000'i 45 puanı geçti ve bu 21.000'in 9.356'sı ilk yerleştirmede yerleşti. Bu 9.356'yı 21.000'den çıkarırsak geriye ek tercihlerle alakalı tercih yapabilecek aday sayısının 11.644 olduğunu görüyoruz.
Kontenjan kaç? Az önce ifade ettiğimiz gibi 678 kontenjan var. Peki tercihe kalan aday sayısını kontenjana yüzde olarak bölecek olursak tercih yapacak aday sayısının %5.8'i kadar kontenjan var. Yani neredeyse her 20 kişiye bir kontenjan düşüyor. Mart sınavında her 4 kişiye bir kontenjan düşüyordu ama Eylül sınavında her 20 kişiye bir kontenjan düşüyor arkadaşlar. O nedenle pek çok arkadaşta ben gördükleri kontenjanlardan dolayı ciddi bir yerleşebilme ümidi görüyorum. Elbette yerleşebilirsiniz, özellikle puanı yüksek olan arkadaşlar, ama ihtimali böyle çok yüksek de görmeyin. Yani Mart sınavına göre ihtimal muhtemel daha düşük de olabilir. Çünkü rakamlar belli arkadaşlar. Ama sonuçta tercih yaparken de stratejik doğru tercih yaparsanız en azından kazanabileceğiniz yerler noktasında daha isabetli hareket etmiş olursunuz. Peki Mart sınavının analizini önce yaparak daha sonrasında Eylül sınavına gelecek olursak, yani pek çoğunuzun aklında bu ek yerleştirmelerle alakalı bir fikir yok. Bu fikri oluşturmak için sizin için Mart sınavını analiz ettim arkadaşlar. Şimdi Mart sınavına baktığımızda taban puanı en yüksek olandan en düşük olana doğru bölümleri sıraladım. Şimdi buradaki tablo neyi ifade ediyor? Öncelikle bunu açıklayayım. Kulak burun boğaz üzerinden tarif edeyim arkadaşlar. Kulak burun boğazla alakalı olarak 2022 Mart'ta 6 tane kontenjan açılmıştı. Ve bu 6 kontenjanın her biri birer kontenjandı. Yani 6 farklı kurumda toplam 6 kontenjan açılmıştı. Bu 6 farklı kurumun arkadaşlar en son alanı, yani en düşük taban puanlı alanı 61.1'di. Yani bu son taban puan kısmı bu bölümle alakalı son alan bölümün taban puanını gösteriyor. KBB'de en son alan bölüm 61,1'de almıştı. Peki bu diğer iki değer nedir? Bu diğer iki değer bu 6 tane kurumun puan değişimi, ilk yerleştirmeye göre ek yerleştirmede nasıl bir puan değişimi oldu? Maksimum ve minimum rakamlar. Yani en fazla puanı artan 1.3 puan arttı. Yani dediğimiz gibi artanlar da oluyor arkadaşlar. Hepsi düşmüyor. İlk yerleştirmeye göre ek yerleştirmede bir bölümün puanı 1.3 arttı. Peki en çok azalan hangisiydi taban puanı ilk yerleştirmeye göre? 3.3 azaldı arkadaşlar. Bir bölümde de taban puanda 3.3'lük bir azalma oldu. Yani ilk rakam, bu en yüksek rakamı taban puanda ilk yerleştirmeye göre değişimdeki maksimum değeri gösteriyor.
Diğer ikinci rakam ise taban puandaki değişimde minimum rakamı gösteriyor arkadaşlar. Şimdi buna göre bölüm bölüm değerlendirecek olursak plastik cerrahide sadece bir kontenjan vardı. 67.3 ile kapattı plastik cerrahi. En yüksek 1.4 puan artan bölüm var. Başka da zaten tek kontenjan olduğundan başka da kurum yok. Göze baktığımızda iki kontenjan vardı. 65.1 ile kapattı. 4.3'e kadar düşen bölüm oldu arkadaşlar taban puanı. Çocuk psikiyatrisi 64.5'la kapattı ve 5.7 puana kadar düşen bölüm oldu. FTR yine 64.3'te kapattı arkadaşlar. 5 puana kadar düşen bölüm oldu FTR'de de. Nükleer tıp 63.1 ile kapattı ve 6.2 puanlık, burada biraz daha ciddi bir düşüş olduğunu görüyoruz. Nükleer tıpla alakalı olarak ve sadece tek bir kontenjan vardı. Psikiyatri 61,8'de kapattı ve 1.6 puana kadar bir düşüş oldu arkadaşlar. Son kurumlarda, psikiyatride açan kurumlarda en fazla düşen kurum 1.6 puan düştü. Sualtı hekimliği 61.2 ile kapattı ve burada düşen yok. Zaten tek kontenjan 0.8 puan arttı sualtı hekimliği açan kurum. Tıbbi biyokimya 61.2 ile kapattı ve 6.1 puanlık bir düşüş oldu taban puanında. KBB'yi ifade ettim. Mikrobiyoloji 60.9 ile kapattı ve 8.7'ye kadar, yani mikrobiyolojide de ciddi bir taban puan düşüklüğü oldu. Radyasyon onkolojisi 60 ile kapattı. 3.1 puan düştü arkadaşlar. Radyoloji 59.5 ile kapattı ve 3.7'ye kadar düşen kurum oldu. Adli tıp 56.7 ve burada bir artış oldu. 0.6 puanlık bir artış oldu adli tıpta. Halk sağlığı 56.3'te kapattı son bölüm ve 3.7 puana kadar düşen bölüm oldu. Enfeksiyon 55.5'ta kapattı ve 4.1 puana kadar düşen bölüm oldu arkadaşlar. Patolojiye baktığımızda 8 kontenjan açmıştı. 53.7 puanla kapattı en son ve 6.8 puan, burada da ciddi bir düşüş olan kurum oldu arkadaşlar. Yani özellikle düşüşlerde ben 5 puanın üzerindeki artış veya düşüşü dramatik artış veya dramatik düşüş olarak ifade ediyorum. Bazı bu şekilde dramatik artışlar 5 puanın üzerinde taban puanı artan kurumlar olduğu gibi 5 puanın üzerinde taban puanı azalan kurumlar da oldu. Ama bunların miktarı çok az arkadaşlar. Öyle çok yüksek yüzde de değil. Fizyolojiye baktığımızda 53.6 ile kapattı en son fizyoloji ve 4.2 puan düştü bir kurumun taban puanı. Farmakoloji yine 53.5'da kapattı ve 2.3 puana kadar düşen kurum oldu. Anatomi 52.6, histoloji 52.6, üroloji 51.9. Burada histoloji özellikle 5.7'ye kadar düştüğünü görüyoruz. Yine aile hekimliğinde 5.8'e kadar düşen de oldu. 7.6 puan artan da oldu arkadaşlar.
Aralık oldukça fazla aile hekimliğinde, yani 7.6 puan artan kurum olduğu gibi 5.8 düşen kurumda oldu. En sonki bölüm 51.8'de kapattı. Kardiyoloji 48.5'ta kapattı ve en dramatik düşüşlerden birisini yaşayan kurum kardiyolojide var arkadaşlar. 11 puanlık bir düşüş var. Anestezi 48.3, ortopedi 46.4, göğüs 46.3 ve nöroloji 45.5'te kapattığını görüyoruz. Özellikle nörolojide 9.9 puanlık düşüş yaşayan bir kurum oldu arkadaşlar. Bundan sonraki bölümlerde kontenjanı dolduramayan kurumlar olduğundan dolayı en son kapatan kurumu kontenjanı dolmadı olarak ifade ettik arkadaşlar. Acil tıpta 3.8, beyin cerrahide 3.9'luk düşüş olduğunu görüyoruz. Yine pediatri, genel cerrahi, göğüs cerrahisi, iç hastalıkları, kadın doğum, kalp damar cerrahisi gibi bölümlerin taban puanları dolmayan kurumlar vardı arkadaşlar. Kontenjanı dolmayan kurumlar vardı. Ve burada özellikle genel cerrahide 12.12 puanlık düşüş yaşayan bir kurum oldu arkadaşlar. Burada biraz daha özellikle kalp damarda veya göğüs cerrahisinde biraz daha değişim daha sınırlı olduğunu görüyorsunuz. Çünkü dolmayan çok vardı zaten Mart sınavında. Yine dolmayan, yine dolmama noktasında birçok kurum olduğundan dolayı değişimler daha sınırlı oldu. Mart sınavında dermatoloji, hava ve uzay hekimliği ve tıbbi genetik kontenjan açmamıştı arkadaşlar. Şimdi Mart sınavını bu şekilde değerlendirdikten sonra Mart'la Eylül'ü karşılaştıracak olursak arkadaşlar, Mart sınavında dediğimiz gibi 678 bölüm kontenjan açmıştı ve toplam 1909 kontenjan varken Eylül sınavında 516 bölüm kontenjan açtı ve toplam 678 kontenjan açıldı. Yani Mart'a göre Eylül'de kontenjan %64,5 azaldı arkadaşlar. Ciddi bir azalış olduğunu görüyoruz. Peki kontenjan karşılaştırmasına bakacak olursak %64'lük bir azalma oldu ama kimler azaldı, kimler arttı? Hangi bölümlerde şansımız daha fazla, hangisinde daha az olduğuna bir bakacak olursak. Burada da ek kontenjan sayısı en fazla olandan en az olana doğru bir sıralama yaptım arkadaşlar. Pediatride 403'ten 84'e düşüş, yani %80'e yakınlık bir düşüş olduğunu görüyoruz. Özellikle tabii ilk yerleştirmede birçok kurumun kontenjanları dolması nedeniyle bu son sıralardaki bölümlerde kontenjan sayısı ciddi azaldı. En büyük azalışlarda da etken bu kontenjan azalışı ilk yerleştirmedeki kontenjanları doldurması arkadaşlar.
Acil tıpta 202'den 79'a düştüğünü görüyoruz. Aile hekimi ilginç bir şekilde arttı. Yani hem de ciddi bir artış. İki katına yakın bir artış. 35'ten 70'e çıktı. İlginç bir durum. Aile hekimi kazanan birçok arkadaşın ya belgelerini vermediği veya bir şekilde bir sorun yaşadığını görüyoruz arkadaşlar. Çünkü aile hekimliği kontenjanlarını doldurmuştu. Dahiliyede 185'ten 62'ye düşüş görüyoruz. Anestezi yine biraz artanlardan %46'lık bir artış. 28'den 41'e çıktı Mart sınavına göre. Kadın doğum birçok kontenjanını doldurduğundan ciddi azaldı. Radyoloji benzer seviyede sadece 4 kontenjan arttı arkadaşlar. Ve yüksek puanlı bölümler arasında iyi sayıda kontenjanı olan branşlardan birisi arkadaşlar. Gördüğümüzde radyoloji. Kalp damar cerrahisinde yine ciddi düşüş var. Göğüs benzer seviyede. Nöroloji 11 kontenjan düştü. Çocuk cerrahisi, göğüs cerrahisi, genel cerrahi, bu majör cerrahilerde ilk yerleştirmede birçok kontenjanla doldurduğundan dolayı ciddi manada kontenjan sayıları azaldı arkadaşlar. Yine beyin cerrahide hakeza kontenjan sayısı azalanlardan adli tıp ilginç bir şekilde ciddi bir kontenjan artışı oldu. 6 kattan daha fazla kontenjan arttı. 2'den 13'e çıktı arkadaşlar. Ortopediye baktığımızda 2 kontenjan arttığını görüyoruz. Üroloji 7'den 12'ye çıktı. Göz ciddi sayıda, yani yüzdesi olarak ciddi sayıda artanlardan 2'den 10'a çıktı arkadaşlar. Yüksek puanlı bölümler içinde, yani özellikle 65 üstü bölümler içinde radyoloji ve göz özellikle ciddi kontenjanı olan branşlardan. Halk sağlığı 3'ten 10'a çıktığını görüyoruz. Kardiyoloji 13'ten 10'a düştü. Patoloji 8'den 10'a çıktı arkadaşlar. Enfeksiyon 12'den 9'a düştüğünü görüyoruz. FTR 4'ten 9'a 2 kattan fazla arttı. Yine ciddi artanlardan bir tanesi FTR. Mikrobiyoloji 3'ten 9'a çıktı. Anatomi benzer seviyede yine dermatoloji ciddi sürpriz yapanlardan, yani Mart sınavında hiç kontenjanı açmamıştı arkadaşlar. Zaten dolan bir branş dermatoloji ve sonrasında da herkes görevine başlamıştı ama bu sefer 7 kontenjan ilginç bir şekilde boşta kaldığını görüyoruz ve ek kontenjanda açıldığını görüyoruz. Histoloji benzer seviyede, psikiyatri 4'ten 6'ya çıkmış, radyasyon onkolojisi 4'ten 5'e çıkmış, plastik de ciddi sürprizlerden bir tanesi 1'den 4'e çıktığını görüyoruz ve sürpriz bir şekilde Eylül sınavında ortalama taban puanda plastik cerrahi birinci olmuştu analizlerimizde arkadaşlar. Instagram'da da yine YouTube kanalında da bu bilgiyi sizlerle paylaşmıştım. Biyokimya 2'den 4'e çıktığını görüyoruz. KBB 6'dan 3'e çıkmıştı. Sualtı hekimliği 1'den 3'e çıktı. Oldukça düşük sayıda kontenjanlar olduğunu görüyoruz. Fizyoloji, nükleer tıp, tıbbi genetik ikişer kontenjan. Çocuk psikiyatrisi bir kontenjan, daha önce 2 idi. Farma 4'ten 1'e düştü. Hava ve uzay hekimliği de Mart'ta yoktu ama bu ek kontenjanlarda kontenjan açtığını görüyoruz arkadaşlar.
Yani genel olarak baktığımızda kontenjanı özellikle bazı branşlarda, ya taban puanı yüksek olan bazı branşlarda ciddi kontenjan artışı olduğunu görüyoruz Mart sınavına göre. Bu bir avantaj yüksek puanlı arkadaşlar için. Genel olarak bir değerlendirme yapacak olursak arkadaşlar, yani taban puanlar nasıl değişir ek kontenjanlarda, bazı arkadaşlar bununla alakalı fikir yürütemiyor. Size şöyle bir genel değerlendirme yapabilirim. Taban puanlarda yine ilk yerleştirmedeki taban puanlara bakın. Bu puanların muhtemel 2-3 puan düşebileceğini veya yükselebileceğini düşünerek hareket edin arkadaşlar. Veriler de size sunduğum gibi, yani böyle dramatik düşüşler olabilir ama çok fazla olacağını düşünmeyin. Ama sonuçta 30 tane tercih hakkınız var ve kontenjan sayısı da zaten yazabileceğiniz bölüm sayısı da biraz daha sınırlı. Bu 30 tercih hakkınızı iyi kullanarak iyi bir sıralama yapın ve en çok istediğinizden en az istediğinize göre bir sıralama yapın arkadaşlar. Ek tercihlerle alakalı olarak. Dediğim gibi profesyonel destek almak isteyen arkadaşlarla da bireysel tercih danışmanlığı kapsamında görüşebiliriz. Videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize ek tercihlerde kolay gelsin diyorum.